Arkadaşlar bugün Kinezyoloji 2 derslerine başlayacağız. Kinezyoloji 1 derslerini ayrı bir playlist olarak yüklemiştim. Orada genel kinezyoloji anlattık. Burada her bir eklem ve eklem çevresindeki kasların kinezyolojilerini, eklem ve eklem çevresi kaslarının hareketi olan katkılarını inceleyeceğiz. Şimdi temel kavramlarla başlayacağım. Bugün bir giriş dersi olacak. Daha sonra bir deneysel yöntemlerle ilgili ikinci bir giriş dersi yapacağım. Ondan sonra eklemlere geçeceğim. Şimdi bu alanda ilk başlayan şemsiye terim biyofizik arkadaşlar. Daha sonra biyomekanik diye bir ayrım söz konusu ve kinezyolojide devamında gelen bir yaklaşım arkadaşlar. Birbirleri yerine kullanılması doğru değil. Maalesef Türkiye'de biz fizyoterapide birbirleri yerine kullanıyoruz. Özellikle biyomekanik ve kinezyoloji ama birbirinden farklı alanlar, deneysel yöntemleri de farklılıklar var. Bu açıdan mesela kinezyoloji biyomekanikten faydalanır ama canlı üstündeki sonuçları önemli bizim için. Biyomekanikte hani girişimsel yöntemlerle ölçüm yaptığı için daha çok kadavrada çalışır. Bu ayrımlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de arkadaşlar osteopati ve kayropraksi ekollerinin bazılarında yaptıkları müdahalelerle ilgili biyomekanik müdahale gibi bir tanımlama var. Biyomekanik değişikliğin söz konusu olması için arkadaşlar şeklin dönme eylemsizlik momentinin ve momentumun değişmesi ve momentin değişmesi gerekir. Özür diliyorum, momentum değil. Yani normale yaklaştırma açısından var ama normal dışında ikinci bir denge noktası kurması açısından yok. Bunlar ancak cerrahiyle mümkün. Orada da farklı bir kullanım var. Ona da dikkat edelim. Biyofizik kavramı bir bilim olarak ilk kez çıkması, terimin kullanılması 1890'lar yani 100-150 yıl kadar öncesine ulaşıyor arkadaşlar. Biyofizik bir şemsiye terim. Ne demek? Yani bir aksiyon potansiyelinin tek hücrede incelenmesinden başlayıp işte insan gözünün ışığı algılaması, iskelet kaslarının mekanik özelliklerinin incelenmesine kadar hepsi biyofiziğin içine girebilir. Yani biyofizik fiziksel yöntemleri, fizik deney yöntemlerini, ölçme yöntemlerini canlılar üzerinde kullanan bir bilim dalı. Biyomekaniğin ilk çıkışı arkadaşlar biyofiziğin alt dalı olarak düşünülüyor. Yine yakın tarihlerde çıkıyor. Biyomekanikten önceki Terim biomechanical şeklinde geçiyor tarihsel süreçte. Biyomekanikte de arkadaşlar mekanik biliminin, fiziğin bir alt dalı olan mekanik biliminin kullandığı deneysel yöntemler ve ilkelerle canlıların hareketlerinin incelenmesi. Bunu yapı ve hareketlerinin incelenmesi işini yapıyor. Şimdi biyomekanik dediğimizde arkadaşlar bizi ilgilendiren tarafı insan. İnsan kaslarının, insan bağ ve tendonlarının ve diğer harekete yardımcı dokularının yapısal ve mekanik özelliklerinin deneysel olarak incelenmesi. Arkadaşlar deneysel doğrulama yoksa o bizi çok ilgilendirmiyor ve biyomekaniğin içinde de mutlaka bir deneysel çalışma söz konusu olması gerekir arkadaşlar. Matematik modeller vardır ama yani bizim klinikte eskiden kullanılan hani işte şu araştırmacı bunu bulmuş, bu araştırmacı bunu bulmuş, bu iki sonucu bir araya gelirsek şu sonuç çıkar gibi hipotezler yer almıyor arkadaşlar. Biyomekanik adına konuşuyorsanız bunun deneysel doğrulamasını ortaya koymanız, göstermeniz ya daha önce bir tarafından gösterilmiş olması gerekir. Hipotezlerin biyomekanikte yeri yoktur arkadaşlar. Hasta üzerindeki uygulamalarını kastediyorum. Örneğin arkadaşlar biyomekanik dediğimizde aklımıza ne gelecek bu ders kapsamında? Supraspinatus tendonunu koparan kuvvet, femur boynunu kıran kuvvet, menisküsleri yırtan, ezen kuvvet gibi kavramlar gelecek. Burada kuvvet dedik de daha çok momentlerden bahsederiz arkadaşlar gerçek uygulamalarda. Bunların örneklerini şimdi beraberce bir izleyelim arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Örneğin şunu açmaya çalışalım. Şu arkadaşlar. Burada bir insan femuru arkadaşlar basma çekme makinesine yerleştirilmiş. Şu yukarıdan yük uyguluyor. Aşağıda da bir yük hücresi var. O da uygulanan yükü miktarını ölçüyor. Biraz ilerlettim ben ilgili kısmını görme açısından. Yük giderek artıyor arkadaşlar femur başına basan.
Hidrolik bir sistem sürekli aşağı doğru basıyor gibi düşünebiliriz. Şu an kırılma gerçekleşti arkadaşlar. Femur boyun kırığı şurada gerçekleşti. Videoyu biraz şu aşağıda görülen de arkadaşlar yük hücresi. Basma kuvvetinin miktarını ölçüyor. Bu bakın kadavrada doğrudan ölçüm yapan bir biyomekanik deney, bir biyomekanik ölçüm arkadaşlar. Bir tane daha getireceğim. Bakın burada kadavradan ayak kesilmiş. Yük hücrelerine bağlanmış, sabitlemek için olan hücre sisteme bağlanmış ve ayak eklemine yaptırılan hareketlerin tendonlara ne kadar yük bindiği inceleniyor. Büyütelim. Arkadaşlar şu aşağıdaki sistem tendona bağlı, o da yük hücresine bağlı. Kuvveti ölçüyor. Yani şu yük hücresi hareket eden şey. Diğer ucu da tendona bağlı. Şu da tibiadan sabitlemiş. Daha ileride hani dorsifleksiyon, plantar fleksiyonun üstünden tendona binen yüklerin ölçümleri yapılacak arkadaşlar. Bu da bir biyomekanik ölçüm. Dikkat ederseniz gene kadavrada. Başka. Bir de arkadaşlar daha ileri bir tekniği göstereceğim. Bu da arkadaşlar Cleveland'ın laboratuvarından oldukça gelişmiş bir laboratuvar. Şu gördüğünüz arkadaşlar KUKA marka bir robot. Şu insan dizi. Buradaki robot arkadaşlar mesela yürüyüş sırasında dizin yaptığı hareketleri üst segmentlerin bindirdiği yükle beraber bindirebiliyor. Bu farklı kilo çıkışları, farklı ağırlıklara kadar yük kaldırabilen robotlar. Şuradan bakarsak arkadaşlar diz fleksiyon ekstansiyonunu robot stresle bindirerek, insan ağırlığı kadar stresle bindirerek canlı kadavradan alınmış doku üzerine uygulayabiliyor. Bunlar oldukça ileri laboratuvarlar. Tekrar birkaç kez tekrarlayıp ölçümleri buradan toparlıyor arkadaşlar. Bu da gene bir biyomekanik deney arkadaşlar. Biyomekanik bir ölçüm.
Kendimizle ilgili kısmına geri dönelim. Yani biyomekanik özetlersek arkadaşlar, biyomekanik dediğimizde bir kadavra üzerinde yapılmış deney ölçümü aklımıza gelmeli. Şimdi kitabınızda arkadaşlar biyomekaniğin alt dalları olarak statik ve dinamiği diye ikiye bölünmüş. Statik insan vücudunun denge durumundaki fiziksel incelemesi, dinamikte ivmenin, kuvvetin de dikkate alındığı hareket halindeki fiziksel incelemesini kapsıyor. Kinematikte arkadaşlar konum, hız gibi kuvvetten bağımsız parametreler var. Kinetikte enerji ve kuvvet parametreleri de işin içine karışıyor. Kinematiğin alt dalları olarak da arkadaşlar osteokinematik, artrokinematik olarak iki ayrım var. Osteokinematik dediğimizde hani fleksiyon, ekstansiyon, abdüksiyon, adüksiyon diye adlandırdığımız fizyolojik hareketler. Artrokinematik dediğimizde de dışarıdan görünmeyen eklem içi hareketler kastedildiğini daha önceki dönem anlatmıştık. Şimdi arkadaşlar burada şu grafiği açıklamaya çalışacağım. Yine bir video üstünden gidelim. Şimdi bu bir canlı doku değil ama gene basma çekme makinesinde şu ortaya konan metalin arkadaşlar o grafikle aynı şekildeki stres strain eğrisini çıkartacaklar. Bakın şu başındaki kısmı birkaç kez izleyelim. Bakın çekiyor. Çektikçe bir uzama eğrisi var ve kırıldığı noktada eğri de bitiyor. Tekrar başa alalım. Basma çekme makinesinde bağlı. Kuvvet, çekme kuvveti giderek artıyor arkadaşlar. Birazdan kırılacak. Kırıldı. Ve eğri orada bitti arkadaşlar. Tekrar başa alalım. Bakın kuvvet artarken uzama artıyor. Ondan sonra bir plato çiziyor. Ondan sonra artık geri dönüş şekil bozuklukları var. Bakın şurada dikkat edin arkadaşlar. Yani bıraksa bile cisim bu şekilde kalacak. Sonra kopma gerçekleşiyor. Benzer şekilde arkadaşlar bu yöntemler insan dokularında da kullanılıyor. Aslında biyomekaniğin en çok çalıştığı konular bunlar. Başta bir canlı dokunun arkadaşlar ilk boyu kuvvetle doğrusal olarak artan bir boy. Ondan sonra Doğrusallığın bozulması, bir plato çizmesi ve daha sonrasında da kopma. Maksimum yüklenme, maksimum uzama. Şurada arkadaşlar tendondaki, bu bir tendonun grafiği. Tendondaki kuvvet, çekme kuvveti, tendonun uzama miktarı ve zaman olarak verilmiş. Genelde arkadaşlar kemik, tendon, kas, bağ doku, her dokunun şu şekilde arkadaşlar eğrileri var. Bunlara stres strain eğrileri diyoruz. Hani bu eğrileri gördüğümüzde de biyomekanik aklımıza gelmeli. Hani bunları canlılar üzerinde çalışılması çok zor. Ameliyat sırasında falan çalışılabilir bazı şeyler ama yani tendonu koparmak canlıda, kemiği kırmak, bunlar olacak işler değil. O yüzden kadavralar kullanılıyor. Bu nedenle arkadaşlar biyomekanik deney dediğimizde hep aklımıza kadavra gelsin. Kinezyolojiye geçtiğimizde de arkadaşlar aklımıza gelmesi gereken, hani kinezyoloji biyomekanikten faydalanır ama kinezyolojik deney dediğimizde canlı aklımıza gelmesi gerekir. Kinezyoloji arkadaşlar hani kinesiologos şeklinde kaynak olarak, köken olarak, etimolojik olarak bu iki kelimeden geliyor. Bu hareket bilimi şeklinde çevrilebilir ama hareket bilimi dediğimiz zaman özellikle mesela egzersiz ve hareket bilimi şeklinde kullanıldığı zaman hani kinezyolojinin belli bir alt dalını işaret ediyor arkadaşlar. Biz çatı terim olarak kinezyolojiyi kullanıyoruz. Kinezyoloji, yani Türkçe'de de kinezyoloji şeklinde kullanmak daha doğru olur. Bizi kinezyolojinin bizi ilgilendiren kısmı insan kinezyolojisi, insan vücudunda açığa çıkan hareketlerin canlıda incelenmesi daha çok ve uygulamalı kinezyoloji. Hani uygulamalı kinezyoloji basit anlamıyla arkadaşlar hani biyomekanik, ortopedi ve sporcu sağlığı, bu üçüyle ilgili alanlardan elde edilmiş deneysel sonuçları kapsayan bir alan gibi düşünebiliriz. Kinezyoloji dediğimizde aklımıza ilk gelmesi gereken arkadaşlar kinezyolojinin fizyoterapiye en basit katkısı özel hareketler. Bu özel hareketler nelerdir? Hani biyomekaniğe de kayıyor bir kısmı. Patellofemoral eklemin screw hareketi, scapulohumeral ritim, subtalar eklemin kayma hareketi. Bunlar da arkadaşlar sadece kinematik açıdan incelediğimizde canlıda da inceleyebiliriz ama daha detaylı bir inceleme istediğimizde kuvvet parametrelerini de işin içine kattığımızda kadavra incelemesi yapmamız gerekir. Kadavra kısmı biyomekaniğe ait. Dışarıdan gözlemle ya da markerla takip edebileceğimiz ölçümler kinezyolojiye ait.
Özel hareketlerin arkadaşlar, şu hareketlerin kaybı hastalığa işaret eder. Bir disfonksiyona işaret eder. Fizyoterapist olarak arkadaşlar biz bu hareketleri yeniden restore ettiğimizde hastamız genelde iyileşir. Bu özel hareketlerle arkadaşlar osteokinematik hareketleri birbirine ne olur karıştırmayalım. Bu bazı kitaplarda çok karışmış. Osteokinematik hareketler normal dışarıdan gözlenebilen hareketler. Prime mover'ları var. Ama diğer hareketlerde arkadaşlar birkaç kas, bazen farklı eklemlerin farklı kullanımları da söz konusu olabiliyor. Buna dikkat edelim. Kinezyolojinin arkadaşlar en temelinde bahsettiğim bu özel hareketler varken diğer uç tarafta da yürüme ve koşmayla başlayıp amaca özel işte iş makinesi kullanımı, spora özgü beceriler, ofis cihazlarının kullanımı ve günlük yaşam aktivitelerinin günlük yaşam aktiviteleriyle ilgili hareketlerin analizleri yer alır. Bunların her biri spesifik bir çalışma alanıdır. Burada arkadaşlar konum, hız, ivme, kuvvet gibi parametrelerin yanı sıra motor öğrenme, egzersiz fizyolojisinden kaynaklanan enerji kullanımı gibi hareketin verimine yönelik parametreler de incelenebilir. Bu yönüyle hani kinezyoloji tekrar diğer bilimlerden de faydalanan arkadaşlar çatı bir bilim haline gelir. Şurada yürüyüş analizini de arkadaşlar inceleyelim. Kinezyolojide ne dedik arkadaşlar? Canlı üzerinde. Canlı üzerinde olunca kesmek, biçmek yok. Yani vücut içine bir sensör yerleştirmiyoruz. Markerlar var ve o markerları takip eden video sistemleri var. Bu 8 kamerayla takip edilen bir yürüyüş analizi arkadaşlar. Vicon olabilir bu sistem. Şimdi bu markerları takip ederek ve şu yerde iki tane de yük kuvvet platformu var. Bunlar yük hücrelerinden, birden fazla yük hücresinden ya da özel üç boyutlu ölçüm yapan yük hücrelerinden oluşur. Mesela şurada diz fleksiyon hareketinin arkadaşlar konum zaman grafiği. Aşağıda da ayak bileğinin konum zaman grafiği verilmiş. Derece olarak ölçülüyor bunlar. Şurada gördüğünüz kırmızılar da arkadaşlar yer reaksiyon kuvveti.
Bunlar da video analiz teknikleriyle elde edilen kinezyolojik ölçüm yöntemleri. Kinezyoloji dediğimizde arkadaşlar daha çok bu tarz invazif yöntemler, canlıda yapılan ölçümler aklımıza gelmesi gerekir. Benim bu dersle ilgili anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Sonuç olarak aklımızda ne kalsın bu dersten? Aklımızda arkadaşlar biyomekanik dediğimizde kadavradan olan ölçümler, kinezyoloji dediğimizde canlıdan olan ölçümler aklımıza gelsin. Mutlaka deney sonucunda elde edilmiş bilgi olduğu, kavramsal bilgiler olmadığı aklımızda yer etsin. Bu deneylerde kullanılan ölçüm yöntemlerini de bir sonraki derste anlatacağım arkadaşlar.